Kum torbasıyla karşılanıyoruz.
Maltepe Spor Kompleksine hoş geldiniz.
<laughs> Da bunun evin içinde ne işi var direkt?
Onun üstünde beyaz var, üstünde yağlar falan kirler.
Kadirciğim, ev sahibimizin oğlu şu fotoğrafta birincilik kürsüsüne çıkacak olan arkadaşımız.
Arkadaş.
Evet, işte o arkadaşımız boksör. Anlayacağınız bu evde sporcu bir gencimiz var.
İnşallah fazla dağıtmamıştır evi.
Boksör, vay bu yaşta.
Babası yalnız, annesi yok. O yüzden temizlik biraz.
Ağırdır.
Vahim.
Burası bu arkadaşımızın antrenman koridoru.
Burayı kendince spor bölümü yapmış.
Babası elinden geldiğince düzenlemiş burayı.
En azından elindeki imkanları gayet güzel değerlendirmiş bak.
Tabii canım, gayet güzel düzenlemiş. Engin Bey, burası temizliğe dahil değil.
Heh, sevindim. Güzel.
Koridor çünkü burası.
Koridor. Ha, doğru.
Biz koridor temizlemiyoruz.
Ben yüreğime inmişti şu an. <laughs> Güzel rahatladım.
Kadir, Engin Bey çok takıntılı.
Takıntılıyım. Onun için sürede az olduğu için ona göre hızlı olmam lazım. Pratiğim, enerji doluyum.
Heh, ama bak güzel.
El pratiğime güveniyorum.
Süre az olduğu için hızlı olmam lazım diyor.
Aynen.
Yani bir yere takılıp sevgi gibi saatlerce cam terleyeceğim demiyor.
Engin Bey, temizlik yaparken nasıl motive oluyorsunuz?
Kötü bir şey düşünerek onu sanki eziyormuş gibi o kötü lekeyi o hırsla süreceksin. Dit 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 olarsan çıkartamazsın lekeyi.
Biz o şekilde motive olarak temizlik yapmayı ilk kez Kadir'de gördük. Siz Kadir'den daha yaşlısınız ya.
Değilim ben geceleri saymazsak yirmiyim.
Kadir, senden önce de bunu yapanlar varmış. Bize bu konuda bir daha hava atma.
kırk senelik ahbabım zaten, affedersin. <laughs> Bütün gün bir aradayız. Ben ne bileyim Engin'in öyle düşündüğünü.
Demek ki bu bilinen bir şeymiş.
Ama bunu ilk medyaya ben yaydım.
Ama bence doğuştan bence içinde olan, doğuştan bence içinde olan bir şey bence.
Patenti bende. Peki e, bu hani mesela klozeti ovarken sinir olduğunu arkadaşını düşünmek, akrabanı düşünmek.
Sonra edinilen bir şey değil. Aynen.
Onu ne zamandan beri yapıyorsun?
Onu e, başka her şey işlere kullanıyorum mesela. Yapacaksam e, o, aklıma getiriyorum. E, daha sinirleniyorum, hırslıyorum.
Hırsını oradan atın.
Bütün gücümü kollarıma veriyorum. O şekilde.
Peki bu hızlı konuşma maşallah. Ta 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 ta.
Konuşma da hızlı benim.
Ne de olsa süreyle yarışacak.
Aynen. Hızlı cevap verip hızlı geçmem lazım.
Bugün hikayeleri nasıl anlatacak çok merak ediyorum. Yarısını yutacağız.
Yavaşlarım.
Bugün hikaye yok, temizlik var.
Peki o zaman bir an önce başlayayım.
Hikayede olur.
Apartmanın içi çok kötü kokuyor. İnanır mısın genzim yandı.
Nereden başlayacaksınız?
Salon ne tarafta?
Gösterdiğin tarafta.
Gel.
Yeni haftanın ilk gününde Engin Bey'in temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu bol eşyalı, bol aksesuarlı, bol detaylı, üstelik oldukça tozlu ve kirli. Anlaşılan bu salon bir hayli terletecek Engin Bey'i. Yarışmacımızın bu kadar eşyayla uğraşması süresini de çok etkileyecek. Bakalım Kadir bu salon için neler söyleyecek.
Oh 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 oh. Müzayedeci dükkanına.
Uuu. Eşyada rütubet, bolca rütubet var.
Çok kötü kokuyor.
Eski eşyalar. Oo, halıyı kaldırırız zaten.
Koca bir akvaryum.
Uuu. Bunun arkası ne böyle? Hiç boya kalmamış, dökülmüş aşağıya.
Çok rutubet var evde.
Yani buraya ben badana boya yapmam lazım ilk başta.
Pırçık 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 elli tane halı var.
Engin e, çok hızlı konuşuyor. Umarım çenesi kadar eli de işler. Başarabilir gibime geliyor. İnşallah da başarır.
Camlar berbat. Şunun yağı, şey, kire bak. Yağ ol. Of ne akar var ya. Berbat berbat. Şu yanlara baksana. Bak ikisi de aynı. Bir de birbirine bağlılar. Duvarlara bakar mısın?
Duvarları da silmeyeceksiniz herhalde.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Yağ sökücüyü buraya aksan ne sık.
Duvarları boya da yapalım en iyisi.
Tutma beni.
Engin Bey tutun Kadir'i, engel olun, yapmasın.
Ya.
Elletmem bu evi size, elletmem.
Ben temizlerim.
Kendim, kendim temizleyeceğim. Bak şuraya bak, bir K yapıyorum bak.
Ben temizlerim. Sen yorma.
Kadir dur şimdi, sırası mı?
Allah aşkına dur. Dayanamayacağım.
Aşağı hep leke, leke.
Bak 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 bak.
Komple duvara silinecek mi böyle?
Hep akacak onlar, leke olacak.
Engin bakar mısın? Bak Engin bak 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 bak. Şuna bak.
Badana boya da yapsak en iyisi buraya girmiş çeken temizlikten önce.
Şuna bir bakar mısın?
Kadir yine başlama.
Yani üç dakikalık bak.
Üç dakika ayırıp temizleyemediniz mi burayı diyorsun yani?
Üç dakikaya. Yani elize mi yapıştı şuna? Bir kova koy, bir lif koy, bir lif lif. Bir lifi yağ sökücüyle sık. Şuraya bir... Hiç mi senin gözün buna takılmıyor televizyon izlerken ya?